Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Bugün 10 Aralık Perşembe gün özetiyle karşınızdayız. Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk önemli gelişmesi İnsan Hakları Günü ile ilgili. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü nedeniyle Bursa Barosu, Bursa Tabip Odası, siyasi partiler ayrı ayrı açıklamalar gerçekleştirdi. Yapılan açıklamalarda Türkiye'nin özgür olmadığı ve yaşanan her türlü hak ihlallerine karşı olacakları ifade edildi. Bir başka haberimiz ise Bursa Valiliği bugün yaptığı açıklama ile ilgili. Bursa Valiliği yeni tip koronavirüs tedbirleri gerekçesiyle sendikaların genel kurul toplantıları dahil düzenlenecek tüm etkinliklerin ertelendiğini duyurdu. Tüm Taşıma İşçileri Sendikası TÜMTİS Bursa Şube Başkanı Özdemir Aslan ve Gıda İş Bursa Bölge Temsilcisi Nuri Aysever valinin bu kararına tepki gösterdi. Bir başka önemli haberimiz ise bugün emekliler sokaktaydı. Emekli Sen Bursa Şubesi 8 milyon emekli ilgilendiren 2021 bütçe yasa tasarısı öncesi talepler için sokağa çıktı. Emekliler en düşük emekli aylığının brüt asgari ücret tutarında yükseltilmesini istedi.
Bu tedbirler yerine halk sağlığı önlemlerinin, koruyucu hekimliğin, sağlığın bütünüyle kamusal ve parasız bir hizmet olmasının koşulları yaratılması gerekir.
Sıradaki gelişme ise koronavirüsle ilgili. Bursa'da yeni açılan bir mağazanın yaptığı indirim kampanyası vatandaşa koronavirüsü unutturdu. Yeni açılan bir mağazanın yaptığı indirim duyan vatandaşlar soluğu dükkan önünde aldı. Hediyelik eşya ve züccaciye mağazası kısa sürede doldu. Görüntüler ise düşündürdü. Bir başka haberimiz ise domatesteki kota ile ilgili. Taze sebze ve meyve ihracatçılar lideri ürünü domates, lider ihracat pazarı Rusya Federasyonu'nda kota engeliyle karşı karşıya. Rusya'ya domates ihracatında 200 bin tonluk kota doldu. Türk domates ihracatçıları için Rusya kapısı kapanmış durumda. Yaş meyve, sebze ihracatı birlikleri başkanları Rusya'ya domates ihracatının kotanın kaldırılmasını istiyor. Bir başka önemli gelişme ise çevreyle ilgili. ÇED İzleme ve Çevre Denetim Dairesi, Hava Yönetim Dairesi ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yetkililerin Kestel'de gerçekleştirdiği incelemelerin ardından ilçeye mobil hava kalitesi ölçüm istasyonunun kurulmasına karar vermişti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan getirilen mobil istasyon Kestel Devlet Hastanesi'nin bahçesine kuruldu. Günün son önemli gelişmesi ise Bursaspor'la ilgili. 2010 yılında Bursaspor'un başında Süper Lig şampiyonluğu yaşayan Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, yeşil beyazlı takıma karşı bu hafta 13. kez rakip olacak. Günün özetinde öne çıkan gelişmeleri bursamuhalif.com'dan daha detaylı takip edebilirsiniz. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.